Herkese selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Bugün leaksler hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce şunu söyleyeyim. Ee, Kanalımıza sponsor olan Ali abiye buradan teşekkür ederim. Ee, Onun dışında ya çok önemli leaksler yok ama bazı şeylerin kes- kesinleştiği leaksler var. Onu söyleyeyim. Ee, öncelikle Edo Minato Rekit onaylandı. Onu söyleyeyim. Ya onaylandı, çıkacağı neredeyse kesin. Sonra Six Path Naruto Rekit gelecek. Ya bir Rekit geldi tabii, Sam Rekit'i, ama onun dışında bir Rekit daha gelecek. Hokage Naruto ve e, galiba Rinne Sharingan onlara da gelecek. Muhtemelen Wandering'e de gelecektir. Bu tarz yavaş yavaş arttıracaklar. Onun videoları vardı zaten. Hepsini tek tek göstereceğiz şimdi. Sonra Kabuto versiyon iki var. Yani Sage Mode Kabuto diye geçiyor galiba. O da gelecek. E, şuradan yavaştan bakalım. Ashura Batuhan bayağı bir şey yazmış. Edo Minato Rekit demiş. E, birinci jutsu muhtemelen bir yere ışınlanmasını sağlayacak bir jutsudur. Şu anlık bilmiyorum. Görmemiz lazım. İkinci jutsu e, bir dönüşüm e, olayı vardı. Ya bildiğin büyük Kurama şekline dönüşebiliyordu. Böyle bir fotoğrafı vardı. Muhtemelen onunla alakalıdır. E, Six Path Naruto Presumed Re-Rekit, yani ikinci Rekit'i gelecek demek istiyor. Evet, Ultimate böyle bir görseli var. Geçelim. Bu da büyük halleri. Hokage Naruto Presumed Re-Rekit. Yani Hokage Naruto'ya geliyorsa Wandering'e de ge- gelir. Yani gelmesi o kadar muhtemel ki yani buraya yazmamıza bile gerek yok. Onu söyleyeyim. Onlar kardeş gibi zaten, birine gelince diğerine de geliyor. İkinci Jutsu Ultimate Rinne, Rinne Sasuke Presumed. Rinne Sasuke yani Rinne Sharingan hali mi, Wandering hali mi, onu tam emin olamadım açıkçası. Geçelim ikinci jutsu. Şu kod kısmını pek anlamıyorum. Yani anlıyorum ama çok bir şey e, söyleyemiyoruz. Adult Sasuke. Adult Sasuke'nin şu Ultimate kısmı biraz e, beni düşündürüyor. O da şu şekilde, hani Naruto ve Sasuke Chidori ve Rasengan'ı vurunca bir şu şekilde top şeklinde bir şey çıkıyordu ortaya ve e, o da bir süre sonra patlayıp etrafa zarar veriyordu falan. O tarz bir animasyon, yani bir, bir taraftan Naruto Rasengan'la çıkıp diğer taraftan Chidori ile Sasuke çıkıp o şekilde bir animasyon olsa çok hoş olur. Çok güzel olur bence. İki versiyona da çıkabilir.
Ya bu benim kendi düşüncem tabii. Leaks'le alakası yok. Onu belirteyim. Utakata ikinci jutsusu level birde beş balon, level altıda on balona kadar yükselecekmiş. Kimimaru'nun ilk jutsusu bir ve beş seviye dört kemik, altıncı seviye on kemik mermi vuracak. Yani Kimimaru da gelecek. O da zaten yedi aydır mı altı aydır mı gelecek diye bekliyoruz. Hala bekliyoruz işte. Şu görüntülere bakalım. Bunların hangisi veya şu yetenektir, şu ultidir demeyeceğim. Siz bakın, görün, karar verin. Bu muhtemelen Hokage Naruto'nundur. Geçelim. Rinne Sasuke muhtemelen. Yukarıdan Kirin çağırıyor. Bu da yere e, kılıcını vurup yere yıldırım dağıttığı bir yetenek. E, Naruto Ninja Storm dörtte vardı zaten bu yetenek. E, Awakening açınca yapabiliyordunuz. Evet, bu da şöyle bir animasyonu var. Artık bunlar yetenek mi ulti mi bilmiyorum. Bu Edo Minato'nun artık ultisi diye geçiyor. Artık ileriye doğru bir Rasengan vuruşu yapıyor. Bu şekilde. Bütün videoları geçelim. Bu da düz vuruş ve Amaterasu atışı muhtemelen. Utakata'nın e, Bijudaması. İleriye doğru tabii bir e, asit de atabilir ama e, muhtemelen şey atacak. Bijudama atacak. Çünkü Bijudama animasyonuna çok benziyor. Utakata'nın yetenekleri balon atışı. Bu da başka bir balon atışı. <clears throat> Uçuş yeteneği. Bunları zaten daha önce göstermiştim. Çok göstermeyeceğim. Ve bu da düz vuruş animasyonu. <clears throat> Menzilci bir karakter olacak. Onu söyleyelim. Ve bahsettiğimiz şey bu gençler. Şuradan bakalım. Animasyonu göreceksiniz. Diyor ki Massive Rasengan düşmanlara hasar vurur. E, kritiği ve atağı, bütün herkesin kritiğini ve atağını arttırır demişler. E, diğer yeteneği Hiraishin Kibaku Fuda Zeroshiki. Bütün düşmanlara hasar vurur. Odanın içindeki bütün düşmanlara hasar vurur. E, hasar arttırır ve düşmanları yavaşlatır demiş. Rasengan Barış o herkesi yavaşlatır ve e, herkes e, düşmanları yavaşlatır ve herkesi de hızlandırır demiş galiba. Bayağı bir yavaşlatma var. Onu söyleyeyim. Ya herkesi bir yavaşlatma özelliği gibi özellikler gelmiş. Değişik bir karakter olacak. Çıktığında göreceğiz.
Evet, e, sonra bir haberimiz daha var. Naruto Re-Rekit for Next Boss Round of Mission. Yani Round of Mission'ın yeni boss'u normal Naruto'nun bu hali olacakmış. Üç kuyruklu hali. Bu sonra daha sonra karakter olarak gelecektir. Geçelim ve Mert Ensar yazmış ki bu yazacağım şeyler notice kısmının birinci sayfasında yazan şeylerdir. Ya Attack Mission'ın şu ilk elliye girince ödül alıyorsunuz kısmını kaldırıyorlarmış. Yani mesela Chonin birdesiniz ya da artık Jonin veya ne bileyim işte Goku'nun kadar çıktınız. İlk elli değil de o sıralamadaki herkes belirli ödülü alacakmış. Yani belli bir mesela ilk elli arasında değilmiş. Bu çok iyi oldu. Ben e, bilerek çıkmıyordum Goku'nun Goku'nun kadar. Mesela ben Chonin'de miydim? Tam hatırlamıyorum ligi. Chonin ikide bilerek kalıyordum ilk elli arasına girmek için. Çoğu zaman da şu sıralar ödevlerden unutup alamıyordum ödülleri ilk elli arasına giremediğim için. Artık Goku'nun kasarım. Ee, evet, haberlerimiz bu şekilde. Diğer fotoğraflara, rekitlere falan onlara da bakalım. Şuradan aşağı inelim. Evet, bir yığın e, tuzağımız var. Şu zaten gelmişti şu an. E, kullanılıyordu galiba. Şu biraz enteresan. Yani neydi bunun adı? Ya şu bütün bijuların güçlerini topladıkları şeyin adı tam şu an aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Şurada yazıyordu hatta. Aynen, Gedo Mazo. Gedo Mazo'ya çok benziyor. Acaba nasıl yetenekleri olacak? Bunların da hepsi bu şekilde farklı farklı tuzaklarımız var. Forbidden. Forbidden neydi? Gizli miydi? Tam hatırlamıyorum. Bu da muhtemelen kafa karıştırıcı falandır ya da hasar vurur. Sadece varsayımlarda bulunabiliyorum. Evet, gelelim. Şu şekilde animasyonlarımız var. Köyün içinde olacak bu animasyonlar muhtemelen. Mesela köyün içinde böyle beklediğiniz zaman, e, karakterler bir şeyler yapıyordu. Onlar olabilir. Ama bu aklıma şeyi getiriyor. Hani demiştim ya, Naruto bir yerden Rasengan atsa, Sasuke bir yerden Chidori atsa, bir top şeklini alsalar ve bir patlama olsa diye. Bu ondan bahsediyor olabilir. Maito Gai ve Kakashi taş kağıt makas oynuyorlar muhtemelen. Ve sonra Kakashi böyle enteresan bir hareket yapıyor. <laughs> Animedeki haliyle hiç yapmayacağı bir hareket. Wandering ve Boruto. Wandering diyor ki senden adam olmaz oğlum diyor. Boruto da ya abi ne yaptım ki şimdi ben şimdi falan filan diyor. Hop, Rasengan atıyor. Ee, Rasengan'ı Vanish Rasengan neydi o? Kaybolan Rasengan'ı ilk defa attığı Mini Rasen Shuriken. Rasen Shuriken miydi? Mini Rasengan.
Evet, Konohamaru ve Naruto birlikte Overuken no Jutsu yapıyorlar muhtemelen. Ve Madara ve Hashirama birbirlerine vurup geri çekiliyorlar. Güzel animasyonlar. Yani çok bir şey katar mı oyuna? Katmaz. Ama hani gelmesi iyi. Şuradan Kabuto Sage Mode karnından çıkarıyordu bunu bu arada. Yani şu şekilde karnından çıkarıyordu. Bu GIF aslında da çalışmıyor. Evet, bu da diğer yeteneği. Bu hallerini denemek istiyorsanız şeye bakabilirsiniz bu arada. Naruto Ninja Storm dörtte Kabuto'nun Awakening açılmış formunda böyle oluyordu galiba. Ve diğer yeteneği yere bir yılan bırakıyor. Orijinal halinde de vardı. Buna da eklemişler. Bu bayağı şaşırtıcı olmuş. Evet. Bu da yerden kaya çıkarttı. Evet. Şu şekilde gösteriyor. Bak bu GIF çalıştı, diğeri çalışmadı. Yok, çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet gençler, haberlerimiz bu şekildeydi. Yani biraz geç haber verdim, onu söyleyeyim. Bilerek geciktirdim yeni haber gelir diye. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.